Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Sıradaki modelimiz şu şekilde iki küçük küçük dağlar yaptım. İki dağın arasına e, sık iğneden küçük modeller yaptım. Yine tülbentime uygun renkleri seçtim. Şu şekilde tanıtımımızı yaptım ve hemen yapım aşamamıza geçelim. İpimi iğneme geçirdim ve hemen düğümümü atıyorum. Dağımız, dağımızı yaptıktan sonra e, hemen dibinden düğümümüzü atalım. Dağımız bittikten sonra burada sekiz tane zürafa geçeceğiz. Yine size bir dağ yapımından sonra e, göstereceğim. Çünkü tülbentimde küçük bir yer bıraktım size gösterebilmek için. Modelimizin büyüklüğü ve küçüklüğü yine size kalmış. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dağlarımızın arasında sekiz tane zürafa geçeceğiz. Ben dağımdan devam ettim. Hemen kaç tane yaptık? iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci zürafamızı yapıyoruz. sekizinci zürafamızdan geri dönüyoruz. Hemen üstüne düğümümü atıyorum ve burada dağ yapımımıza başlıyoruz. sekizinci zürafamdan geri döndüm. iki tane pırpır yapıyorum yuvamın üstüne.
Yanındaki zürafaya geri iniyorum. Burada bir ve iki tane zürafa çekiyorum. İkinci zürafamdan geri dönüyorum ve ilk yaptığım pırpırımın ikinci pırpırımıza düğümümü atıyorum. Şu şekilde tam ortalayacak şekilde. Önceki videolarımda size dağ yapımını anlatmıştım. Yine sırası geldiği için tekrar gösterebilirim. İkinci pırpırımıza çıkmıştık. Hemen oraya iki pırpır daha yaptım. Tekrar yuvamıza geri iniyoruz. İndiğimiz yuvaya bir pırpır daha yapıyoruz. Yanındaki zürafaya düğümümü atıyorum. Yine burada iki defa zürafamızı çekiyoruz. İkinci zürafamdan geri dönüyorum. Ve şuradaki pırpırımıza geçerek düğümümü atıyorum. Yine ortalayacak şekilde. Ve şu ikinci üstteki ikinci pırpırımıza tekrar düğümümü atıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın hepsi aynı hizada ve ortalı şekilde. Düz bir şekilde çekiyoruz düğümümüzü. En üste geldik ve buraya yine iki tane pırpır yapıyorum. İki pırpırımı yaptım. Şimdi iniyoruz aşağıya doğru. Şuraya geri iniyorum. İndiğim yere bir tane pırpır yapıyorum.
Ve tekrar buraya iniyorum. En alttaki gözümüze son bir pırpır da buraya yapıyorum. Ve dağ oluşumumuz olmuştur arkadaşlar. Dağımızı yaptık, ilk dağımızı. Hemen yanındaki zürafaya iniyorum ve dağımız bitiyor. Burada tekrar sekiz tane zürafa geçeceğiz. İkinci dağımızı da yapacağız. Ben burada ara yapmıştım. Ee, buraya bir dağ oluşumu bir tane daha yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zürafamızı yaptık. Tekrar buraya sekizinci zürafamdan dönerek tekrar bir dağ daha yapıyoruz. Ben ikinci dağımı kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Sonra size dağların arasındaki modellerimi göstereceğim nasıl yapıldığını. İkinci dağımı da yaptım arkadaşlar. Şu şekilde size netleştirerek göstereyim. Sayılarım aynı, orantıları aynı. Dediğim şekilde yaparsanız siz de istediğiniz şekilde düşürürsünüz. Şimdi aradaki modelimi yapacağım. Renkli ipimi iğneme taktım. Sıradaki modelime hemen ortadaki iki, iki tane zürafamı gözüme kestiriyorum ve hemen tekli ipim önden, çiftli ipim arkadan düğümümü atıyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Şöyle küçük bir yuva yapıyorum buraya. Yani zürafa çekmiş oldum. Çektiğim zürafadan geri dönerek Buraya üç tane pırpır yapacağım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Şimdi ipimi sol taraftan şu şekil iğnemin tekli ipimi önünden, çiftli ipimi arkasından geçirerek ipimi en sola atıyorum ve buraya düğümümü sıkıyoruz düğümümüzü. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi buraya e, şu üstteki yapmış olduğumuz ipimize sık iğnemizi yapacağız. Yani içini sık iğne ile dolduracağız şimdi. En sola düğümümüzü atıyoruz. Zürafa çeker gibi sık iğnemizi yapıyoruz. Düğümümüzü ne kadar birbirine yakın e, sıkarak yaparsak sık iğnemiz de o kadar güzel olur arkadaşlar. Bu şekilde ipimizin üstü dolana kadar devam edeceğiz. Hemen göstereyim, parmağımdan göremiyorsunuz. Şu şekilde devam edeceğiz doldurmaya. Sağ tarafa dibine inene kadar sık iğnemizi yapmaya devam edeceğiz. Bu da güzel bir model oldu. Ben zaten yaptığım bütün iğne oyası modellerini çok severek yapıyorum. Yapmayı da sevdiğim için Hepsi gibi bu da çok hoşuma gitti. Sağ tarafa sona geldim ve son düğümümü atıyorum. İğnemizi, ipimizi iki defa dolarsak düğümümüz açılma yapmaz. İpimizi de keselim. Modelimi göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, ara modelimiz böyle. Anlattığım gibi yaparsanız siz de böyle düşürebilirsiniz. Hemen yanındakini de yapayım e, ve bitmiş halini size göstereyim. Dağımın arasındaki ikinci modelimi de yaptım. E, iki dağ yaptık. Aralarına da iki tane model yaptık e, ve bitirdik. Şu şekilde örneğimiz. E, siz de bu iğne oyası modelimizi beğendiyseniz e, videomun altından beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.